Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde veri toplama ve değerlendirme konusunun değerlendirme çalışmasını yapacağız. Öncelikle değerlendirmeye geçmeden önce kısa bilgiler verelim. Bir önceki dersimizde işlediğimiz. Veri neydi? Bir araştırma yaparken topladığımız bütün bilgilere veri diyoruz. Bu topladığımız verileri değişik şekillerde ifade edebiliyorduk. Evet, öncelikle tablolarla ifade edebiliriz. Yani sıklık ya da çetele tablosuyla ya da grafiklerle. Grafiklerle nasıl ifade ediyorduk? Ya nesne grafiğiyle ya da şekil grafiğiyle. Şimdi bu konuyu bir örnek üzerinde pekiştirdikten sonra sorulara geçelim. Ne demiş? Halit 4 meyve belirledi. Sınıf arkadaşlarına bu meyvelerden en çok hangisini sevdiğini sordu. 6 öğrenci çileği sevdiğini söylemiş. 8 öğrenci narı, 2 öğrenci muzu, 5 öğrenci de kirazı sevdiğini söylemiş. Şimdi ne yapıyoruz? Böyle veri topladığımızda önce verileri not ediyoruz. Sonra bunlar için tablolar oluşturuyoruz. Sıklık tablosu ve çetele tablosu. Benim tavsiyem ilk önce sıklık tablosunu yerleştirin. Ve tablonuzu çizdikten sonra tablonuza iki sütun oluşturuyoruz. Önce veri topladığımız bölüm yani meyveler sütununu, sonra karşısına da sayılar sütunu oluşturmamız gerekiyor. Ve tablo veya grafiklere mutlaka isim vermemiz gerekiyor sevgili öğrenciler. Hangi ismi vereceğiz? Biz soru sorarken ne sorduk? Hangi veri toplarken? Onunla alakalı bir isim ne? Öğrencilerin sevdiği meyveler. Yani sevilen meyveler diyebiliriz. Şimdi çilek bakalım. 6 öğrenci çileği seviyormuş. Evet, karşısına 6 yazdık. 8 öğrenci narı seviyormuş. Karşısına sıklık tablosunda yazdık. 2 öğrenci muzu seviyormuş. Karşısına yazdık. 5 öğrenci de kirazı seviyormuş. Sıklık tablosunda belirttik. Şimdi bunu çetele tablosuna geçirmek çok kolay. Çetele tablosunda yine hatırlatayım. 1, 2, 3, 4, 5'li böyle bu demetler, çetele demetleri 5'i ifade eder. 5'ten sonraki Yani 5'ten küçük olanlar çizgilerle yanına ifade edebiliriz. Mesela 5, 6, 7, 8 ifade ediyor bu. 8 sayısını. Şimdi çileği 6 kişi seviyormuş. Bakalım doğru yerleştirdik mi? 5, bir de üstüne getirdik 6. Narı 8 kişi seviyormuş. Evet. 5, 6, 7, 8 doğru. Muzu 2 kişi seviyormuş. 1, 2. Kirazı 5 demiş. 5'li bir çetele demeti oluşturduk. Bunu grafikle ifade edilişini de bakalım hemen sevgili öğrenciler. Evet, sevilen meyveler nesne grafiği ve şekil grafiği. Nesne ve şekil grafiğinin farkını hatırlatalım hemen. Nesne grafiğinde topladığımız nesnelerin birebir resmini kullanıyoruz, çiziyoruz ya da yapıyoruz, kullanıyoruz. Ama şekil grafiğinde bunlara karşılık gelen herhangi bir şekil ya da sembol kullanabiliriz. Grafiklerin altında notlar vardır sevgili öğrenciler. Bakın. Bu notlara dikkat edin. Her şekil veya sembol kaç kişiyi gösteriyor? Buna çok iyi dikkat etmemiz lazım. Burada her nesne bir öğrenciyi gösteriyor dediğine göre direkt sayarak bulabiliriz. Buradaki her şekil bir öğrenciyi gösteriyormuş. Bazen nesneler birden fazla kişiyi de gösterebilir. Yani her çilek 2 kişiyi gösterebilir, 3 kişiyi, 4 kişiyi gösterebilir. O yüzden buna çok dikkat etmeliyiz. Verileri okurken alttaki nota bakarak okuyoruz. Bakın, çileği çilek resmiyle, narı narla, muzu muzla, kirazı da kiraz resmiyle gösterdiğimiz için bu bir nesne grafiğidir. Yani sevilen meyveler nesne grafiği. Ama şekil grafiğinde ne yapmış? Değişik bir güneşe benzer bir şekille ifade etmiş sayıları. Bakın burada 6 tane çilek var. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bir şekil kullanmış. Burada 8 tane nar kullanmış ama burada 8 tane şekil kullanmış. Burada 2 tane muz resmiyle kullanmış. Burada 2 şekil kullanmış. Burada 5 kiraz resmi kullanmış ama burada 5 tane şekil kullanmış. Hiçbir farkı yok. Tercih sizin. Yaparken nasıl kolayınıza geliyorsa onu yapabilirsiniz. Ama özellikle soruda belirtilmişse nesne grafiği çizin diyorsa o nesnelerin resmini çizmeniz gerekiyor. Ya da şekil grafiği çizin diyorsa istediğiniz şekli, sembolü kullanabilirsiniz. Peki nesne, şekil grafiği ya da tablolara bakarak soruları nasıl cevaplayabiliriz? Bakın sınıfımızda en çok sevilen meyve, bakıyoruz. Sayısını gördüğünüz gibi buradan bakabiliriz. Buradan bakabiliriz. Sıklık ya da çetele tablosundan bakabiliriz yorumlama yaparken. Bakın sıklık ya da çetele tablosunda da bunu okuyabiliriz. Gördüğünüz gibi en fazla sevilen meyve nardır. Sınıfta en az sevilen meyve bakın 2 ile muzdur. Sınıf mevcutu dediği için ne yapıyoruz? Bundan sıklık ya da çetele tablosundan da faydalanabiliriz. Ya da bunları da toplayabiliriz. Bunların hepsini topluyoruz, mevcudu buluyoruz. Yani 14, 16, 21. Sınıf mevcutunu 21 olarak bulabiliriz. Evet. En çok ve en az sevilen meyveler arasındaki fark kaç demiş? En çok sevilen 8'di. En az sevilen 2 idi. 8'den 2'yi çıkarıyoruz. 6 diye buluyoruz. Kiraz meyvesini seven öğrencilerin sayısı nedir? Tek sayıdır demiş. Yani 5 bir tek sayıdır. Çilek ve muz meyvelerini seven öğrenci sayısı nar meyvesini seven öğrenci sayısına eşittir. Yani çilek kaçtı? 6. Evet. Muz kaçtı? 2. Topluyoruz. 8 etti. Nar kaçtı? O da 8. Yani birbirine eşittir diyebiliriz. Şimdi değerlendirme sorularına geçeceğim sevgili öğrenciler. Ben bu soruları okuduğumda isterseniz ben okuduktan sonra videoyu durdurun, çözün. Daha sonra benimle beraber çözümünüzü kontrol edebilirsiniz. Evet. Şimdi bahçede yetiştirilen ürünlerle ilgili elimizde bir ne grafiği var? Gördüğünüz gibi resim olduğu için bu bir nesne grafiğidir. Nesne grafiğimizin başlığı da ismi de bahçede yetiştirilen ürünlerdir. Şimdi alttaki soruları buna bakarak cevaplamamız gerekiyor. Yalnız bu grafikleri okurken neye dikkat ediyorduk? Alttaki nota bakın, her nesne 2 kilogramı ifade ediyormuş. Yani bir domates 2 kilogramı ifade ediyor. 2, 2, 2, 2. Gördüğünüz gibi 2, 2, 2. Her nesnenin değeri 2'dir. İsterseniz sorulara geçmeden önce hepsinin değerini grafik üzerine yazalım ki soruları daha rahat cevaplayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bakın domates 12 kilogrammış. Biber 2, 4, 6 kilogrammış. Patates 2, 4, 6, 8 kilogrammış. Patlıcana bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 kilogrammış. Peki şimdi soruları daha rahat cevaplayabiliriz. En az hangi üründen kaç kilogram toplanmıştır? En az hangi ürün? Bakın dolma biber diyoruz. En az biberdir ve 6 kilogram toplanmıştır. KG'nin kilogramın kısaltması olduğunu hatırlatayım. Tartma videosunda zaten bu konuya uzun uzun değineceğiz. Evet, ikinci soruya geçelim. En fazla hangi üründen kaç kilogram toplanmıştır? Bakın biz grafik üzerinde çalışmamızı hemen yaptığımız için rahat bulabiliyoruz. Patlıcan kaç kilogrammış? 14 kilogram diyebiliriz. Patates biberden kaç kilogram fazla toplanmıştır? Patates biberden kaç kilogram fazla toplanmıştır? Biber kaçtı? 6. Patates kaçtı? 8. Aradaki farkını soruyor. 8 eksi 6 eşittir 2 kilogram fazla Toplanmıştır. Toplanmış diyebiliriz. Gelelim bir sonraki soruya. En fazla toplanan ürün ile en az toplanan ürünün farkı kaçtır? En fazla toplanan neydi? Patlıcan. En az neydi? Biber 6. Farkını soruyor. Nedir farkı? 8 kilogramdır. Beşinci soruda en fazla toplanan iki üründen, iki ürün dediğine göre patlıcan ve domates alıyoruz. Toplam kaç kilogram toplanmıştır? Yani ikisini topluyoruz. 4, 2 daha 6, 1, 1 daha 2, 26 kilogram toplanmıştır diyebiliriz. Biz diğer son soruya geçelim. Bahçeden toplam kaç kilogram ürün toplanmış? Ne yapıyoruz? Bütün verileri toplayacağız. 14, 12, 8, 6. 4, 2 daha 6, 8 daha 14, 6 daha 20, 20'nin sıfırı 2 elde, 1, 1 daha 2, 2 de elde 4. 40 kilogram toplanmıştır. Evet, başka bir çalışmaya geçelim. Evet. Bu sefer de bir şekil grafiği var. Bu grafik yatay ve dikey sütunlarla gösterilmiş. Bakın yatay sütunda dersler belirtilmiş, dikeyde de derslerin tercih eden öğrenci sayıları belirtilmiş. En sevilen dersler şekil grafiğiymiş bu sevgili öğrenciler. Hangi öğrenci, kaç öğrenci hangi dersi ne kadar seviyormuş. Yalnız bunu okurken şuna dikkat etmemiz lazım. Her şekil iki öğrenciyi gösteriyormuş. O yüzden bakın hepsinin üzerine şöyle ikişer ikişer olduğunu belirtelim. Sonra üstlerine kaç kaç kişi olduğunu yapalım ki soruları rahat çözelim. Evet, hayat bilgisini kaç kişi seviyormuş? Direkt üstüne yazdık 2. Matematiği 2, 4, 6, 8 kişi seviyormuş. Türkçeyi 2, 4, 6, 8 kişi seviyormuş. Beden eğitimini 2, 4, 6, 8, 10. 10 kişi seviyormuş. Peki grafik üzerinde yaptığımız bu çalışma bizim soruları çözmemizi kolaylaştırdı mı? Evet. Şimdi daha hızlı bir şekilde çözüme geçebiliriz. En çok sevilen dersi kaç öğrenci işaretlemiştir diyor. Bakın en çok sevilen matematikti. 10 öğrenci diyebiliriz. En az sevilen dersi kaç öğrenci işaretlemiştir? Hayat bilgisi, o da 2 öğrencidir. Türkçe ve matematik dersini sevenlerin sayısı toplam kaçtır?
Türkçe ve matematik dersini sevenlerin sayısı toplam kaçtır? Türkçe <clears throat> 8, matematik 10 kişi olduğuna göre topluyoruz. 10 artı 8 eşittir 18'dir. Evet. En az sevilen ders en çok sevilen dersten kaç azdır? En az sevilen ders hayat bilgisi 2 saatte, en çok sevilen matematik, beden eğitimi 10 saatte. Ne yaptı? En az sevilen farkını soruyor. 10'dan 2'yi çıkarıyoruz. 8 çıkar. Evet. Erhanların sınıf mevcutu kaçtır diyor. Yani bu sınıf mevcutunu bulmak için sevgili öğrenciler bu sayıları, öğrenci sayılarını toplamamız lazım. Aralarına artı koyalım hemen. Eşittir diyelim. 10, 18, 26, 28'dir. Evet. Türkçeyi sevenler hayat bilgisini sevenlerden kaç fazladır? Türkçeyi seven kaçtı? 8. Hayat bilgisi 2. Aradaki farkı soruyor. 8'den 2'yi çıkarıyoruz. 6 fazladır diyebiliriz. Sevilen herhangi iki ders arasında fark en az kaçtır? Sevilen herhangi iki ders arasındaki fark en az kaçtır? Evet. En çok bakacağız. Beden eğitimde, sonraki 8 Türkçeydi. Evet, 0'dan 8 çıkmaz. Bir onluk alıyoruz. Bura 10 oluyor. Bura 0 kalıyor. 10'dan 8 çıktı. Fark 2'dir. Sevilen herhangi iki ders arasındaki fark en çok kaçtır? Bu sefer de en çokla en az alıyoruz. Yani beden eğitimle hayat bilgisinin farkını alıyoruz. Evet. Onluk alıyoruz. Bura oldu 10. 10'dan 2 çıktı. 8'dir diyebiliriz. Bugünkü değerlendirme çalışmamız bu kadar sevgili öğrenciler. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Ayrıca video linkini WhatsApp'tan arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Abone olmadıysanız abone olunuz. Bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. İyi dersler diliyorum, iyi günler diliyorum sevgili öğrenciler.